Belediyesi tarafından her yıl rutin olarak Ramazan ayı etkinliklerinin ilkinde ünlü sanatçı Ahmet Özhan'ın sahne almasıyla başladı. Özhan'ın sahneye çıkmasıyla dinleyenlerin ünlü sanatçının eşsiz sesiyle adeta kulaklarının pası silindi.
Ramazan ayımız cümlemize, cümle ülkemize ve cümle Bilad-ı İslamiye'ye diyelim, İslam ülkelerine, İslam alemine kardeşlik, barış, huzur ve bereket getirsin inşallah. Bütün duamız, bütün beklentimiz bu. İnsanoğlu hayatta ne olsa nasıl olsa doyuyor. Aç bırakmaz Cenab-ı Hak kulunu. Her şey yoluna girer. Ama bunun en önemli çağrıcısı kardeşliktir, sevgidir, ihvan olmaktır. Bunu Cenab-ı Hak nasip eylesin. Benliklerimizi, kinlerimizi, husumetlerimizi, asabiyetlerimizi Cenab-ı Hak yok etsin inşallah bu Ramazan-ı mağfiret nişanı yüzü hürmetine. Gerisi kolaylaşır. Ol demde gül handan olur. Uykusu çok, gözlerim gafletten uyan.